Sepetimden ürünlerimi kim çaldı? Çabuk söylesin. Zara indiriminden aldıklarıma bakıyoruz. Önceliği çantalara vermek istedim. Çünkü benim için çok önemliler. Şöyle bir çanta almıştım. Çok beğendim. İç kısmı şu şekilde küçük bir e, cüzdan gibi bir şey var içinde. Hem asabilirsiniz ama ben genellikle askıları içine koyup şöyle taşımayı tercih ediyorum. Bir diğeri de şöyle vintage görünümlü bir çanta. Bunu mağazada buldum. Şans eseri. İadeye gitmiştim. Oradan bana bakıyordu. Dedim ki bu ne? Ve hemen aldım. <laughs> İki tane de ayakkabımız var. Hemen bakalım. Şöyle leopar bir terlik. Herkesin beğenebileceği tarzda değil. Kumaşı da zaten kapitone olarak geçiyor ama aşırı rahat. Aşırı rahat yani. Zaten şöyle pofidik bir tabanı var. O yüzden çok rahat bence. Şöyle de kısa bir topuğu var. dört beş santim falan. Bir diğeri de şöyle kurdeleli bir topuklu ayakkabı. Benim aşırı hoşuma gitti. Şöyle ince on santimlik bir topuğu var. Tabii ki çok konforlu değil ince topuklu olduğu için. Ama hani özel günlerde, ne bileyim düğünde, bilmem ne de giyilebilecek bir ayakkabı. Video gereğinden fazla uzun olmasın diye part ikide bir sonrakileri göstereceğim. Takipte kalın.